Arkadaşlar, ben Erhan. Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte bir önceki P H P serimize devam ediyoruz. Bir önceki P H P videolarımda, e, bir sürü içerik yayınlamıştım. Daha doğrusu beş tane içerik yayınladım diye düşünüyorum yaklaşık olarak. Şimdi bunların serisini devam ettiriyoruz. Yine bugün bot şeklinde güzel bir tools yapacağız. Bu videoyu aslında çekmiştim yaklaşık kırk dakika olarak. Kod yazmıştım. kırk dakika boyunca kırk kod yazmıştım. Ee, açıklayarak, anlatımlı bir şekilde tüm kodları anlatarak kod yazmıştım. Ama ne yazık ki yaklaşık otuz otuz beş dakika geçtikten sonra bilgisayar dondu. Kapanmak zorunda kaldı. Kapatmak zorunda kaldım. Mecburen kayıt gitti. Ben de bu videoda hem açıklayarak hem de birazcık kodları özetleyerek video çekeceğim. Yani proje, ya proje tools hazır arkadaşlar. Şimdi, e, videoda zaten tamamen kendim tasarımı belirlememiştim. Hiç üst, belirlemiştim. Hiç üstünde oynama yapmadan şimdi sizlere açıklayacağım. Tools'umuzun amacı, e, bunu şimdi ben bunu localhost'ta çalıştırıyorum ama siz kendi hostinginize yükleyebilirsiniz. Bu arada kaynak kodlarını aşağıdaki indirme linkinden bulabilirsiniz. Her videomda yükleyeceğim diyorum, yükleyemiyorum, unutuyorum. Bunu da kesinlikle yükleyeceğim. Kullanmak isteyen arkadaş, düzenleme yapmak isteyen veya geliştirmek isteyen arkadaş olursa geliştirebilir. Bu arada arkada müzik açık, umarım fazla sese etki etmiyordur, rahatsız edici bir ses yoktur. Şimdi projeyi şu şekilde özetlemek istiyorum. Projeden ziyade tools, yani hemen işte iki üç saat içinde yaptım, aklıma geldi, direkt faaliyete geçirdim. Yani birazcık kişileştirilebilir bir araç. Şimdi en başta gördüğünüz gibi yukarıda güncel döviz var. Burada mesela gram altın, dolar, avro, bunların hepsini anlık olarak çekiyor, gösteriyor arkadaşlar. Bunu nereden alıyor diyorsunuz? Şimdi döviz nokta com'a girdikten sonra buradan bot şeklinde şurada gördüğünüz gibi gram altın, dolar, avro, e, bu üçünü çektim. İsterseniz sterlin, B I S T, Bitcoin, gümüşü, faizi de çekebilirsiniz. Bitcoin yüzde on üçlük artışla bugün. Her videoyu çektiğim zaman otuz bin küsürdü. Artmış, yine artmış. Ee, haberleri de arkadaşlar haber global nokta com nokta tr, Simple H T M L D O M, e, doviz nokta com'dan çekmeme izin verdi. Bir sıkıntı çıkmadı. Haber global nokta com nokta tr'den de çekebildim arkadaşlar. Ama bazı sitelerde mesela Google'dan Google haberleri çekecektim. İşte o sizin algoritmanıza göre haberleri algıladığı için oradan çekemedim. Yine ileri seviye curl ile çekilebilir. Tamamen size kalmış bir şey. Ben curl ile çekmedim bu arada. Yine belki Simple H T M L D O M'un ileri seviye kullanımı vardır. Yine oradan da ayarlanabilir diye düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi tekrardan projeye gelmek gerekirse burada gördüğünüz gibi en üst tarafta fixed olarak bunları çektim. Burada bir logo var, burada bir ara çubuğu var, arama çubuğu var. Tabii ki bu kendi tarayıcımız değil. Arayacağımız şeyi, arayacağımız şeyi buraya yazdıktan sonra, ara tuşuna bastıktan sonra otomatik olarak Google Chrome'a yönlendiriyor. Herhangi bir hız zaman kaybı yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buraya isim olarak, text olarak giriyor.
Buranın asıl bir amacı yok. Hani Google nokta com'a girdiğimiz zaman şöyle hemen açacağım Google nokta com'u. Burada neler çıkıyor? Burada döviz çıkmıyor mesela. Ee, telefondan girdiğiniz zaman şu alt tarafta haberler çıkıyor. Bunu hepiniz biliyorsunuzdur zaten. Birazcık buna özenmeden ziyade kişileştirilebilir olarak ayarladım. Ya Google'daki kaynaklar tek kaynaktan çıkmıyor veya burada istediğiniz gibi şeyler çıkmıyor. Ee, yine bunu bir tarayıcı olarak düşünmemelisiniz. Mesela şuraya, buraya haberler mesela on tane haber. üç, altı, dokuz, on iki tane. üç, altı, dokuz tane haber çektim ben. Neden hesaplayamadım bilmiyorum da. dokuz tane haber çektim. Yine haber sayısı arttırılabilir veya buraya tamamen isteğe bağlı olarak farklı botlar yazılabilir. Ee, tamamen hepsi size kalmış. Şimdi hemen kod yapımızı açalım arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi birçok dosya var. Bu dosyaları hepsini ben kendim yazmadım. Bu bildiğiniz üzere şu hariç hepsi Simple H T M L D O M'un dosyası. Ee, burada dosya nereye gitti? Dosya <laughs> dosyayı kaybettim. Bir şeyin içine mi attım ya? Example'a mı gitti? Her neyse umarım... Ha tamam, buradaymış. Ee, bu hariç hepsi arkadaşlar Simple H T M L D O M'un dosyası. Burada gördüğünüz bot P H P'de ben ismini değiştirdim sadece, sadece yoksa Simple H T M L D O M'un dosyası. Şu indirilenler kısmında var mı? Ee, hayır burada yok. Zip olarak kaydetmiştim. Neyse arkadaşlar, gördüğünüz gibi burası kod yapısını göstereceğim. Birazcık açıklayacağım ve birazcık da kod yapısını birlikte yorumlamaya çalışacağım. Şunu şu şekilde yana atacağım. Bu sekmeleri birleştireceğim. Şimdi en üste çıkalım. Böyle uzun bir kısa bir P H P kodumuz var burada. Şimdi, e, buradaki fonksiyonu ilk, ilk olarak şu include bot P H P, bu simple H T M L dosyası, bunu dahil ediyoruz. Tabii ki botları çekebilmek için. Bunu yine file get, file get contents ile yapabilirsiniz sadece. Buradaki str get H T M L ile birlikte çalışıyor. Sadece bununla da yapabilirsiniz ama ben bunun kullanımı daha çok seviyorum. Daha detaylı çekebiliyoruz. Bu yüzden ben Simple H T M L D O M'u kullandım. Buradaki bir fonksiyon space var. Bir fonksiyonumuz var. Burada hani mesela şurada burası fixed olduğu için bu kısım tamamen buraya ne yazarsam yazayım alta kayıyor, içine geçiyor, içinde kalıyor. Ben böyle bir hızlı bir şekilde kullanabilmek için fonksiyon oluşturdum. Her neyse hemen şöyle U R L kısmından başlayalım. Döviz nokta com'dan şurayı kapatacağım bu arada. Sürekli kendini yeniliyor. Döviz nokta com'dan bot çekeceğim için bir U R L belirttim. Ve ardından values değişkenine de bunu direkt dedim ki sen buradaki kaynak kodları çek. Kaynak kodları çektikten sonra gram altın, dolar ve avroda da hepsini aynı şekilde uyguladım. Şöyle buranın kaynak kodunu açacağım. Ee, şöyle bakın mantığını da şöyle göstereceğim. Yine arkadaşlar, e, ben Simple H T M L bot çekme dersinde şeyi anlatmıştım yani birazcık daha detaylı olarak. Bu arada şu pref olmayan bir kaynak kodlarını açacağım. Burada birazcık daha arkadaşlar İleri seviye, ileri seviye değil de birkaç parametreyi daha kullandım. Ondan dolayı bu videoyu çekeyim dedim. Hem de birazcık daha çok içerik olsun diye, daha çok akla değer olsun diye. Şimdi mesela burada ne yazmışım? Gram altını çekmek için values fonksiyonundan find fonksiyonu, daha doğrusu find fonksiyonundan span class value olanın sıfırıncı indeksini çekmişim. Mesela ben buraya buraya yazmayacağım. Buraya arama kısmına class eşittir value yazacağım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sekiz tane içerik çıkıyor. Bakın sekiz tane içerik çıkıyor. Şunu en üstte tekrardan geleceğim. Bakın şurası dört yüz altmış altın, yedi otuz beş bu ne dolar, avro şeklinde. Ee, burada sıfırıncı indeksi çektiğim zaman hepsi burada şey olarak çıkar. Sıfırıncı indeks sıfır bir iki üç olarak çekmem gerekiyordu sanırım ben bunu. Bakıyorum tekrardan header'a geliyorum. Header'a yazdırmıştım çünkü. Bir saniye, ben burada yanlışlık yapmamışım. Ama sıfırıncı indeksi çektiğim zaman ben burada ne yapmışım onu anlamadım. Normalde şu bir, şu iki, sıfır bir iki olarak çekmem gerekiyordu. Şunu sıfır bir iki olarak yaparsam ne olacak? Çünkü yani şu an video e, içeriği dün hazırladım. Aynen aynen ben ben buna gerçekten dikkat etmemişim. Yani şu an düzelttim. Gerçekten şu an doların miktarına falan bakmadım. Ben bunu <laughs> neden fark etmedim bilmiyorum. Şu an kodlara bakarken fark ettim. Buraya hiç dikkat etmemişim. Muhtemelen videonun başında da aynıydı. Kusura bakmayın arkadaşlar. Çünkü imkan yok yani. Sıfırıncı indeks sürekli aynı şeyi çekmesine tekabül ediyor. Tekrardan gelirim döviz nokta com'a. Gördüğünüz gibi dövizden buraları çektim. Ha şimdi daha çok çoğaltılabilir ne var burada? Ha gördüğünüz gibi mesela U S D, Avro, G B P. Bunlar var. Mesela altın fiyatlar. Altın fiyatlarını çekecek olsak. Nasıl çekeceğiz? Ee, S T R, e, Simple H T M L D O M'u biliyorsunuz. Sadece birazcık mantığından bahsedeceğim. Mesela burada O N S altın var. Gram altın, çeyrek altın. Arama kısmına geliyoruz. Buraya şöyle O N S altın yazıyoruz. Bakın O N S altın var. Burada hemen bulduk nerede olduğunu. Burada ne var? Tam altının içeriğini. Bakın e, siz child olarak da çekebilirsiniz. T D class text bold. Text bold diyor arkadaşlar. Şimdi elinizden geldiği kadar e, priv yani özel isim, özel class'ları çektirmeye çalışın.
Mesela seksen tane text bold var arkadaşlar. seksen adet text bold var. Ha, siz bunu ne yapabilirsiniz? sıfır, bir, iki, üç, dört, beş indeks. Mesela birinci, burada birinci gelen şey sıfırıncı indekste olur. Mesela bu neyden bahsetmiş? Hemen inelim. Euro mesela G B P. Aynen gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Ç F ve C A T. Mesela şöyle O N S altını bulabilirsek çeyrek altın, gram altın geldik, tam altın. O N S'ye bir gelebilirsek Bırsan. Her neyse arkadaşlar, bu aşağı indiğiniz sürece seksen tane var, bulabilirsiniz. Ha, bunun yine kısa yolu var arkadaşlar. Mesela direkt e, A parametresinde içerik olarak tam altını bulursunuz. E, ardından ne yapabilirsiniz? İkinci çocuğa gelip bir, birinci çocuk bu olur, ikinci çocuk bu olur. İkinci çocuktan da class e, direkt içeriği çekersiniz arkadaşlar. Bu şekilde yapabilirsiniz. Yine arttırılabilir. Tamamen hepsi arttırılabilir. Bunu dövizi, dövizde şimdi artık işimiz kalmadı. Burayı kapatıyorum arkadaşlar. Yine dediğim gibi arttırılabilir, çoğaltılabilir seçenek söz konusu burada da. Ee, burada P H P kodlarımızdan diğeri ise if get parametresiyle açılmış. Buranın mantığını da hemen şöyle burayı açacağım. Gördüğünüz e, Chrome'dan göstereceğim. Şöyle direkt bulacağım buradaki kodu. Bakın bir tane burada formumuz var. Get başlığı altında bu resmimiz buna tekabül ediyor. Input type var. Bir, iki tane input var. Biri text, diğeri buton arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buraya yazdığımız metin yukarıya get ediliyor. Get edildikten sonra bu metni search değişkenine sabitliyoruz. Ardından yeni bir U R L belirliyoruz. Google nokta com search nokta q. Az çok P H P bilen arkadaşlarımız varsa zaten şu kodun mantığını anlar. Yani bizim yazdığımız kelimeyi direkt olarak Google Google'daki text'e uyarlıyor. Yani Google'da aratıyormuş gibi uyarlıyor ve direkt yönlendirme veriyor. Yani biz buraya yazdığımız kod buraya geliyor. Ha, kod diyorum pardon. Ha, yazdığımız metin mesela direkt yukarıya geliyor Erhan. Ha, ben bunu daha çok daha iyi bir anlamanız için şu şekilde göstereceğim arkadaşlar. Şöyle direkt Safari'yi açacağım sizler için. Şöyle tam sekme yapacağım. Şimdi ben bunu yapıştırdığım zaman boş bir değişken döner arkadaşlar. Ben bunu yapıştırdığım zaman boş bir değişken döner. Şimdi tekrardan yapıştıracağım. Buraya Q, yani Q eşittir Erhan yazarsam direkt Google'da Erhan'ı aratır. Az çok umarım mantığını anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Tekrardan sayfama geliyorum. Buranın da mantığı bu şekil. Hemen şimdi asıl e, uğraştıran şeye gelirsek birazcık daha mantık, birazcık daha mantığını kapattıracağım. Yani hem fonksiyon e, for döngüsüyle kullandım, hem S T R G T H T M L'i kullandım. Güzel bir P H P uygulaması desek daha mantıklı olur. Güzel bir uygulama e, çıktı arkadaşlar. Şimdi haberleri gördüğünüz gibi böyle dokuz tane haber çektim. Şimdi ilk olarak U R L'i haberglobal nokta com nokta tr'ye T R'den çektik arkadaşlar. Bu arada yani buradaki amacımız şey değil, haber çalmak değil arkadaşlar. Veya bu işi ticarete veya Tanıtıma, reklama dökmek değil amacımız, buradaki amacımız. Sadece kişileştirebilir yani bir sayfa yapmak. Şimdi videonun ilerleyen kısımlarında ben size bunları daha iyi özetleyeceğim. Telefondan göstereceğim. Şimdi hemen gelelim. U R L haber global nokta com nokta t r dedik. Hemen sitemize girelim. Şöyle Safari'den gireceğim. Safari'den girmeyeceğim ya da. Sitemizi açalım arkadaşlar. Bir de base U R L verdim. Ben bunu gereksiz kullandım biraz. Gördüğünüz gibi burada, bakın burada da aslında dolar, avro, altın, B I S T var. Yani Bitcoin'i falan işim oluyor. Belki yani daha, e, direkt şeyden çekmemiz, neydi onun, dövizden çekmemiz daha mantıklı. Çünkü hepsini veriyor orada. Burada da varmış yine. Neyse, gördüğünüz gibi burada bir sürü haber var. E, ben nereden çektim derseniz de şu altlardan aldım, şuralardan aldım. Yani fazla dikkat etmedim ona. Bazı şeylere baktım. Çünkü S T R G T H T M L'de kullanırken bazı sıkıntılar çıkıyordu. Direkt haberlere bakmadım. Otomatik olarak çektim. Şimdi aynı şekilde dövizde yaptığımız gibi bir değişken oluşturuyoruz ve buna eşitliyoruz. Ardından mesela başlık, ek U R L, ek U R L dediğim haberin linki, resim U R L'si, haberin gerçek U R L'si, base U R L ile birleştiriyoruz. Şuraya bir boşluk vereceğim. Şimdi arkadaşlar hemen bunun da kaynak kodlarını açalım. Burayı kapatacağım. Çünkü sürekli kendini yeniliyor. Şimdi burayı da bir defa yenileyeceğim. Bir güncel olsun burası da. Şimdi div class context üç yüz context box. Bunu aratalım arkadaşlar. Ben demişim ki bu class'taki bir içeriği al. C T R L find. Buraya geçecek. Buradan bulman gerekiyor. Gördüğünüz gibi otuz üç tane var. Ben buradan birinci indeksi çekmişim. Birinci indeks. Yani sıfır bir olarak. Yani şurayı. Bakın gördüğünüz gibi İlk, ilk indeks yani P H P'de sıfıra, burada da birinciye tekabül eder. Burası boş. Boştan ziyade içerik çekemiyoruz buradan. Buraya geldiğimiz zaman gördüğünüz gibi bakın aşağıda a target U R L baş, haberin başlığı var. Haberin resimleri var burada. Hepsi var yani. Haberin başlığı, resmi. Mesela inelim şöyle sırasıyla inelim. Mesela üçüncüsünde de yine bir haber var. Dördüncüsüne gelelim, yine bir haber var. Beşe gelelim, yine böyle böyle gördüğünüz gibi otuz iki tane çekebileceğimiz haber var burada. İstersek otuz iki tane bile haber çekebiliriz. Hiç sorun değil. Şimdi başlığı çekmek için ben buna başlık demişim arkadaşlar. Şimdi buradaki birazcık mantığı anlatacağım. Geldik buraya. Dedik ki div class'taki bu, bu bana bu div'i bul dedik. Evet, bu div'i bulduk. Bu div'in içeriğinden, yani bu div'i çeksek neye yarayacak? Bu div'den hangi veriyi çekeceğiz? Ondan sonra birinci indeks demişiz arkadaşlar. Bu arada şu an bu haber için, sadece bu haber için hazırlanmış kod. Diğer haber için, yani dokuz tane haber için teker teker böyle yazmadım. Onu aşağıda göstereceğim. Yani bir tane haber çekmek için nasıl bir mantık izleniyor onu göstereceğim ben sizlere.
Şimdi ilk olarak divimizi çektik. Ardından fonksiyonumuz devam ediyor. Birinci indeks, birinci indekse gel dedik. Birinci indekse geldi. Yani ilk divimize gel. Daha doğrusu ikinci divimize tekabül ediyor. Biz bunu üç dört de yapabilirdik. Ben bir yaptım ilkini göstermek için. Ardından first child demişiz arkadaşlar. Buradaki first child'ın mantığı ilk çocuk. Yani P H P'de bu şekil anlatıyor. İlk çocuk demek ilk element. Ben bunu second, e, ondan sonra üçüncü, dördüncü veya sadece child deyip mesela doksan dokuzuncu çocuğu da söyleyebilirdim. Mesela kaç tane çocuk olabilir? Bu divin, bu div başladı arkadaşlar. Div nerede sona eriyor? Sanırım şurada bitiyor div. Gördüğünüz gibi veya şurada bitiyordur. Yani şuraya, pardon, tekrardan geleceğim şöyle. Bakın bu div başlıyor, bitiyor, tamam mı? Şurada bitiyor. Sanırım burada bitiyor. Bu divin içinde kalan kaç tane element varsa yirmi tane element var. on dokuzuncuyu seçerseniz örnek veriyorum. Şu şurası on dokuzuncu şey olur. Ama şu mesela, e, on birinci, on ikinci çocuk olabilir. Bunun içinden de yine çekebilirsiniz. Ha, bunun içine geldiniz. Yine bir tane daha şey var. Yine bir tane daha çocuk var bunun içinde. Yani H T M L mantığından birazcık da yeniden bir child seçersiniz. Yine first child seçip içinden direkt element seçebilirsiniz. Umarım anlatabilmişimdir. Biz ne demişiz? Hemen şuradan uygulamalı bir şekilde göstereceğim. Daha iyi kavrarsınız diye. Biz ne dedik? İlk çocuğa gel. İlk çocuk hangisi oluyor? Buradaki A, e, link A şeyi, A parametresi. A parametresinden de title'ı çek. Gördüğünüz gibi şuradaki title'ı, buradaki başlığı çekti arkadaşlar. Tamam burası. Yine U R L, U R L'i çekeceğiz. Yine her şey aynı gördüğünüz gibi first child. Ama buradaki tek fark arkadaşlar, A kısmındaki ilk çocuktaki buradaki, e, bağlantıyı seç, bağlantıyı çek, kopyala. Bağlantıyı da çektik. Resim U R L'si arkadaşlar. Gördüğünüz gibi resim U R L'sinde değişik bir mantık uyguladım. Sonradan aklıma geldi. Şimdi burada bir belli bir parametre yok arkadaşlar. Parametre değişken. Ben bunu başlığa sabitlemişim. Şimdi resim U R L'sine, resim U R L'sinde check find img alt. I M G'ye gel. Alt olan şuna eşit olanı çek demişim mesela. I M G'yi bulalım hemen. Burada bir görebilsem. Mesela aynen şurası. Bunu çektim muhtemelen. Veya başka var mı? Alt. Ha, şu, ya şunu ya da şunu çektim arkadaşlar. Ben, bu I M G class'ı bu olan. Muhtemelen bunu çektim. Şimdi gördüğünüz gibi şöyle açıklayacağım. I M G alt başlığa eşitlemişim. Başlıkta ne oluyor? Bizim başlığımız şuradaki A href'teki genç kızlar ortalığı savaş alanına çevirdi. Alıyor bunu otomatik buraya yapıştırıyor. Bakın I M G altla direkt sayfada zaten P H P ile çalışıyor. Buradan bunu buluyor. Ne yapıyor? Birinci parametreyi çekiyor arkadaşlar. Muhtemelen aynen birinci parametre. Çünkü birinci parametre farklı bir resme tekabül ediyor. Bunu çekiyor otomatik olarak. Her şey buraya kadar. E, resim U R L'si de basayla birleştiriyor. Şimdi sıra geldi haberleri yazdırmaya. Zaten C S S'leri veya göstermeme, anlatmama gerek yok. Çünkü serimiz P H P serisi.
Şimdi arkadaşlar asıl önemli olan kısım burası. Şöyle birazcık şurayı ayıracağım, göstereceğim arkadaşlar. Bakın burada bir for döngüsü oluşturmuşum. ona kadar birden başlayıp ona kadar dokuz tane element alıyor. Şimdi şöyle özetlemek gerekirse gördüğünüz gibi biz normalde mesela birinci indeks demiştik yukarıda. İşte ikinci indeks, üçüncü indeks, dördüncü, beşinci indeks. Burada F'de neye tekabül ediyor? Her defasında çalıştığı zaman buraya bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz diye geliyor. Sıra sıra teker teker tüm haberleri çekiyor arkadaşlar. E, resimde sabit kalıyor. Çünkü resim indeks koyduğumuz zaman e, farklı içerikler çekiyor. O yüzden resim sabit kalıyor. Çünkü biz bunu zaten çekmek için şey yapmıyorduk. İndeks kullanmıyorduk. Yani asıl indekse bakarak çekmiyorduk. Zaten biz bunu otomatik olarak sayfada bulabiliyorduk. Burada direkt şeyle yazdırdım. Ha, biz bunun sayısını arttırırsak, yirmi yaparsak bize gelip on dokuz tane haber çekecek. Şöyle örnek vermek için sayfamızı yenileyeceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi on dokuz tane haber çekti burada. Ha, siz bunu şu şekilde yapabilirsiniz. Ee, gelip burada e, işte JavaScript kullanıp mesela yüz tane, totalde yüz tane haber, yani yüz tane çekemiyorduk. Ha, yine farklı haber sayfalarından çekebilirsiniz ama örnek veriyorum totalde otuz tane haber çekip ilk onunu gösterip ilk onunu okumak için, diğer geri kalan yirmisini okumak için de yine JavaScript ile bir buton kullanıp gizle göster mantığıyla da yapabilirsiniz. Tekrardan söylüyorum, yani tamamen size geliştirilebilir bir seçenek bırakıyorum. İşte kodlardan faydalanarak kodları bu şekilde yorumlayarak bilgi de edinebilirsiniz. Şimdi videoyu daha fazla uzatmayacağım. Aslında ilk başta şunu yapacaktım videonun sonunda. Şu an bu localhost'ta çalışıyor. Bunu alıp host'a kuracaktım. Telefondan açıp telefonda bunu ana sayfaya ekleyip oradan nasıl bir mantık olur onu söyleyecektim. Videomu burada kapatacağım arkadaşlar. Video buraya kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yine e, aklınıza gelen bir P H P projesi varsa aşağı yorum olarak bırakabilirsiniz. Ha yine JavaScript olur. JavaScript'ten de yine bir şeyler yapmaya çalışırım. JavaScript projeleri olur. Aşağıya yorum olarak bırakabilirsiniz. Farklı farklı içerik videoları çekmeye çalışabilirim. Veya yeni bir seri e, söyleyebilirsiniz. Onun içeriklerini çekmeye çalışırım. Aklınıza gelen, aklınıza takılan tüm soruları da aşağı yorum olarak belirtebilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.